Merhaba arkadaşlar, Yıldız İşletme Kulübü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şevval, sosyal medya sorumlusuyum.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben de Şule, ben de sosyal medya sorumlusuyum. Bugün ekip arkadaşlarımızla birlikte sizlere Davutpaşa Kampüsü'nü tanıtıyor olacağız.
Hadi gezelim.
Merhabalar, Semih ben. Yıldız İşletme Kulübü'nde proje lideriyim. Ayrıca işletme bölümünde okuyorum. Bugün sizlerle birlikte Yabancı Diller Yüksekokulu'nu tanıtacağım. Yani hazırlık binası diyebiliyor herkes. Burada iki farklı öğretim türü geçerli. Bir, temel İngilizce, iki, modern diller. Temel İngilizce dediğim şey işte hazırlık okunan yer. Yapılan İYS sınavından 60 üstü alamazsanız hazırlık okumakla mükellef oluyorsunuz. 70 üstü alırsanız da ileri İngilizceden muaf oluyorsunuz. O ileri İngilizce'de dönem içinde alınan bir ders. Burada almıyorsunuz onu, yani bölümünüzde alıyorsunuz. Modern dillere gelecek olursak da işte okulumuzda bulunan Fransızca, İtalyanca, İspanyolca bu tarz bölümler de aynı şekilde burada okunuyor. Şimdi binayı gezelim.
Merhaba, ben Yıldız İşletme Kulübü Basın Yayın Koordinatörü Begüm. Sizlere İnşaat Fakültemizle ilgili kısa bilgiler vereceğim. İnşaat Mühendisliği, Harita Mühendisliği ve Çevre Mühendisliği bölümlerimiz İnşaat Fakültemizde yer alıyor. İnşaat Fakültemizle ilgili en çok sorulan sorulardan biri olan laboratuvar imkanlarına değinmek istiyorum çok kısa şekilde. Yapı Malzeme Laboratuvarı, Geoteknik Laboratuvarı ve Ulaştırma Laboratuvarı gibi birçok laboratuvar olanağı sağlıyor. Ve bu laboratuvarlarımız son derece donanımlı şekilde tasarlanmış. Şimdi gelin birlikte fakültemizin içini gezelim.
Merhabalar, ben Safir Çolak, İşletme Kulübü Grafik Tasarım Departmanı Koordinatörüyüm. Aynı zamanda sanat tasarımında Bileşik Sanatlar 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün size kendi fakültemi tanıtacağım. Fakültemizde müzik ve sahne sanatları, iletişim tasarımı ve pek çok sanat bölümleri yer alıyor. Aynı zamanda fakülte öğrencilerine donanımlı müzik aletleri ve kaliteli atölyeleri sayesinde güzel bir eğitim ortamı oluşturuyor. Fakültemizde 2 tane bölüm özel yetenek sınavıyla alıyor. Toplam 60 kişi kapasitesi oluyor ve o yüzden çok çalışmanız gerektiğini şimdiden söyleyebilirim. Şimdi fakülte turuna geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Rümeysa Kan. Bugün sizlere ilk önce kendimi, daha sonra fakültemi tanıtacağım. Ben Yıldız İşletme Kulübü Grafik Tasarım Koordinatörüyüm. Aynı zamanda Eğitim Fakültesi'nde Eğitim Bilimleri bölümünde okumaktayım. Sizlere de bugün kendi fakültemi tanıtacağım. Fakültemizde bilgisayar ve öğretim teknolojileri, eğitim bilimleri, temel eğitim gibi bölümler bulunmakta. Aynı zamanda fakültemiz pedagojik eğitim formasyon sertifikası veriyor. Bunun yanında kafeteryası ve çeşitli oturma alanlarıyla da arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirmenizi sağlayan bir fakültemiz var. Mezunlarımız eğitim kademesinde öğretmenlik yapabilmekte. Bunun yanı sıra elçiliklerde, özel sektörde ve turizm sektöründe de çalışabilmektedirler. Hocalarla gayet iyi bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz çünkü samimi ve sıcak insanlar. O zaman hadi fakültemizi gezelim.
Merhaba, ben Kerem. İşletme Kulübü'nde proje lideriyim. Aynı zamanda İşletme Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün size İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini tanıtacağım. Fakültemizin içerisinde İşletme Bölümü, İktisat Bölümü ve Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü bulunmakta. Bunun haricinde bir adet kafeteryası, kafeteryanın içerisinde langırt oynayabileceğiniz bir alan, bunun haricinde de masa tenisi alanı bulunmakta. Bunun haricinde öğretmenleri çok donanımlı ve çok cana yakındır, bunu söyleyebilirim. Teknik bir üniversitede işletme okunur mu, iktisat okunur mu tarzında çok fazla soru geliyor. Bunun içinde şunu söyleyebilirim ki alanında donanımlı çok fazla insan bulunmakta. Bundan kaynaklı aslında dezavantajdan çok bir avantajı vardır. Benim de bu okulu seçmemdeki en büyük sebeplerden birisi buydu. Şimdi fakülteyi gezebiliriz.
Fakültemiz mezunları kamu ve özel sektör fark etmeksizin oldukça geniş bir skalada iş bulabilmektedir. Bu sektörlerin başında otomotiv, savunma sanayi, telekomünikasyon, bilişim, bilgisayar donanım yazılım sistemleri, enerji sistemleri gelmektedir. Bunun dışında da oldukça geniş bir sahada iş bulabilirler. Ayrıyetten mezunlarımız diledikleri takdirde yüksek lisans ve doktora çalışmalarına katılarak akademisyen olarak da görev yapabilirler. Şimdi fakülte turumuza geçelim.
Merhaba, ben Havin, Yıldız İşletme Kulübü Tanıtım Sponsorluk Koordinatörüyüm. Bugün sizlere Fen Edebiyat Fakültesinden bahsedeceğim. Fakültede Batı Dilleri ve Edebiyatı, İstatistik, Kimya, Fizik, Matematik, Moleküler Biyoloji ve Genetik, Türk Dili ve Edebiyatı ile İnsan ve Toplum Bilimleri bölümleri yer alıyor. İlk sene için fen bölümlerinin laboratuvarda olması, aynı zamanda edebiyat bölümleriyle fen bilimlerinin aynı fakültede olması biraz insanları şaşırtabiliyor. Bünyesinde bulunan öğrencilerin akademik donanımıyla beraber kültürel donanımlarını da önemseyen güçlü bir akademik kadrosu bulunuyor. Temel bilim bölümlerinde daha çok işte teorik anlamda çalışırken temel bilimin mühendislikleri mühendislik alanlarında ve sahada daha çok boy gösteriyor. Ek olarak Fransızca mütercim tercümanlık bölümünün hazırlık sınıfları yüksekokulda değil Fen Edebiyat Fakültesi'nde gerçekleşiyor. Hadi şimdi gelin fakültemizi beraber gezelim.
Merhaba, ben Ceren. İşletme Kulübü'nde grafik tasarım koordinatörüyüm. Bugün size kimya ve meteoroloji hakkında kısa bilgiler vereceğim. Şöyle ki bu fakülte içerisinde biyomühendislik, kimya mühendisliği, gıda mühendisliği, matematik mühendisliği ve malzeme ve meteoroloji mühendisliğini bulundurmakta. Bunun dışında gerçekten çok modern bir şekilde yapılmış laboratuvarlara sahibiz. Aynı zamanda TÜBİTAK, Kalkınma Bakanlığı, YTÜ Destek Fonu çerçevesinde çalışmalar yürütülmekte. Şimdi gezebiliriz.
Merhabalar arkadaşlar, ben Kaan Osman Doğruoğlu, Yıldız İşletme Kulübü'nde tanıtım sponsorluk koordinatörüyüm. Bugün size okulumuzun 29 Şubat tarihinde göreve başlayan yeni kütüphanesinden bahsediyor olacağım. Öncelikle aslında Davutpaşa Kampüsü'nde yer alan bu kütüphane önceleri Profesör Doktor İlhan Varank Kütüphanesi vardı ve orası merkez kütüphanemizde. Sonrasında bu kütüphane açıldığında merkez kütüphane burası haline geldi ve o kütüphane şube kütüphane olarak hizmetine devam ediyor. Bu kütüphane gerçekten öncekine kıyasla çok daha geniş, 1400 kişilik bir kapasiteye sahip, 10.000 metrekare alana yayılmış durumda ve içerisinde bireysel çalışma odalarından tutun, Grup halinde çalışabileceğiniz, sohbet edebileceğiniz, bir şeyler tartışabileceğiniz odalara. Oradan tutun gerçekten hani temel ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz otomatlar ve diğer insanların dinlenme alanlarına kadar birçok şey yer alıyor içerisinde. Bu kütüphane gerçekten çok geniş bir alana yayılmış durumda ve birçok ihtiyacımızı karşılayabilecek yeterlilikte. Umarım siz de bu kütüphanede keyifli anlar geçirirsiniz ve güzel güzel derslerinize çalışırsınız.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı,
Ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yıldız'da görüşürüz.
Yıldız'da görüşürüz.